Merhaba sevgili astroloji severler, altı Şubat Pazar gününe, günün bize fısıldadıklarına hoş geldiniz. Bugün dün olduğu gibi Ay Koç burcunda ilerlemeye devam edecek. Ancak bir yandan hareketli, enerjik, dinamik bir gündeyiz. Fakat bununla birlikte aksiyonu, enerjiyi yöneten gök cismi de yani Mars da Şiron'la zorlayıcı bir açıda. Geçtiğimiz birkaç gün boyunca da bu açının etkilerini hissetmiş olabilirsiniz. Önümüzdeki haftanın ortasına kadar da net bir şekilde etkin olacak bu Mars-Şiron karesi ile birlikte e, hayatın içindeki atılım kabiliyetimizin biraz yavaşladığını, eril tarafımızın e, yara aldığını, e, aslında bir bakıma böyle akıp gitmek isterken bir şeylerin sanki bizi arkadan tutup geriye çektiğini hissetmiş olabilirsiniz. Eril taraf, atılım tarafımız, konsantrasyonumuz, e, hareket kabiliyetimiz ve atılım yapma e, tarafımız biraz bugünlerde eksik, noksan ilerliyor açıkçası. Aslında bakacak olursanız hem fiziksel anlamda akıp gitmek isterken bir şeylere blokaj koyan bir etkidir bu, hem de psikolojik anlamda da bizi zorlayan bir enerjidir. Kaldı ki hayatımızdaki eril figürlerle olan ilişkilerde, eril figürlerle olan e, birlikteliklerde e, eksiklik duygusunu da hayata geçirir. Hayatınızdaki erkeklerle olan ilişkilerde bugünlerde birazcık eksiklik, yoksunluk hissi e, alıyor olabilirsiniz siz de. Sevgili dostlar, bugün Ay saat yirmi yirmiden itibaren boşluğa girecek. Dolayısıyla önemli bir işiniz, bir görüşmeniz, önemli bir başlangıç niyetiniz varsa yirmi yirmiye kadar hayata geçirmenizi veya yarına bırakmanızı tavsiye ederim. Gün ilk saatlerindeki uyku saatlerine denk gelecek. Güzel güneş ve ay arasında uyumlu bir açı var. Uyku saatlerini bilinçaltının sağlıklı işleyeceğini anlatır. Ancak özellikle öğleden sonra enerjiler kaotik. Bir yandan Ay ve Merkür karesi, bir yandan da akşam saatlerinde tetiklenecek Ay ve Plüto karesi. İletişimin öğleden sonra beklenen haberlerin, iletişimin, diyalogların biraz eksik ilerleyeceğini, iletişimin anlaşmazlıklara geçebileceğini, yanlış anlaşılmaların, iletişim krizlerinin doğabileceğini, eğitim hayatı, ailedeki diyaloglar, ticari bağlantılarla alakalı zorlanma enerjisinin olabileceğini gösteriyor. Akşam saatlerinde Ayın Plüto ile olan zorlayıcı açısı da hem bir yandan iç, içsel anlamda böyle e, zihin dünyamızın fokurdayabileceğini gösteriyor. Biraz içsel çatışma, zihin dünyamızın karanlık, karamsar bir noktaya geçmesi, e, biraz bilinçaltımızdaki o kök inanç kalıplarında bize zarar veren bir şeyler varsa şifalanması gereken onların yüzeye çıkması Anlamında aslında hem bir yandan bizi şifaya yönlendirebilecek ama eğer ki o şifaya geçme noktasında gerekli tespitleri yapamazsak da ilişkilerde çatışmaya, manipülasyona, baskılamaya da işaret eden bir görünüm akşam bizleri bekliyor olacak. Sakin, dingin, şifa ve enerji e, çalışmalarıyla geçirmemiz gereken bir akşama giriş yapıyoruz. Yakınlarınızla olan diyaloglarda zarar görmek istemiyorsanız anlık güdüsel tepkilerden uzak durmamız, daha sağduyu ve empati ile ilerlememiz gereken bir akşama da giriş yapıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.